TÜRK SAĞLIK SEN Manisa Şubesi tarafından basın açıklaması yapıldı. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi önünde yapılan açıklamaya üyeler ve hastane çalışanları katıldı. 15 Eylül'de üniversite hastaneleri için yayınlanan ek ödeme düzenlemesiyle tavan ve teşvik ödemelerinin başladığını hatırlatan TÜRK SAĞLIK SEN Manisa Şubesi Başkanı Aydın Akagündüz, düzenlemede eksiklikler olduğunu savundu. Akagündüz, düzenlemenin revize edilmesi gerektiğini dile getirdi.
15 Eylül'de üniversite hastaneleri için yayınlanan ek ödeme düzenlemesi ile üniversite hastanelerinde de tavan ve teşvik ödemesi hayata geçmiştir. TÜRK SAĞLIK SEN olarak düzenleme yayınlanınca eczacı, psikolog, diyetisyen, ebe, hemşire, sağlık memuru, sağlık teknikleri, teknisyeni, memur, hizmetli gibi değişik branşlarda, hekim dışında kalan değişik branşlarda geniş bir yelpazedeki çalışanlarımız maalesef mağdur edildiği ifade edilerek revize edilmesi gerektiği belirtilmişti. Taban ve teşvik ödemelerinin revize edilmesi, bu konuda yönetmeliğin yeniden düzenlenmesi zaruri olmuştur.